Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün günlerden Brawl Stars. Oyuna daha gelmemiş ve gelecek olan Lily karakteri ve Draco karakterini bugün sizlerle birlikte değerlendirmeye alacağız. Bu karakterler tam olarak nedir, neler yapabilirler, potansiyelleri nelerdir? Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bu hesap bize Supercell tarafından emaneten verilmiş bir test hesabıdır. Yorumlarda çünkü çok görüyorum. Abi bana niye gelmedi güncelleme diye. Çünkü daha gelmedi. Videoya başlamadan önce beğeni atabilirsiniz. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz ki sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Lily karakteri Cordelius'un aile mensuplarından birisi olduğu söyleniyor ama benim görüşüm daha farklı. Cordelius'un hain planları çerçevesinde evcil hayvanı olan Uğur Böceği tarafından takip ettirilip büyülü ormanda ısıtırılan bir karakter olduğunu düşünüyorum Lily'nin. Karakter suikastçiler arasındaki en iyi yerlerden bir tanesini alabilecek potansiyele sahip. Çünkü aşırı güçlü. Kendisinin çok fazla işlevli iki tane aksesuarı, çok fazla işlevli iki tane yıldız gücü var. Maalesef şu an için hiper şarjı yok. Sonraki dönemlerde hiper şarjının da gelebileceğini düşünüyorum. Aksesuarlarının bir tanesi kaybolmuş, bir tanesi de saksı değişimi olarak geçiyor arkadaşlar. Bu karakter için suikastçı karakter dedik. O yüzden bu aksesuar bunun çok fazlasıyla işine yarıyor. Herhangi bir yerde bastınız ve rakibinizin yanına doğru gittiniz. Tekrardan çıktığınızda rahat bir şekilde rakibinizi ekarte edebiliyorsunuz. Diğer aksesuarınızı kullanabilmeniz için de elinizde ulti olması lazım. Bu sefer de duvarın arkası hiçbir yer fark etmeksizin bastığınız takdirde bu sefer gördüğünüz gibi duvarın arkasına ulti atıp oraya ışınlanabilirsiniz. Örnek veriyorum, şu arka tarafta bir tane robot var ve onu kesmek istiyorum. Attım ultimi ve oradayım. Daha sonrasında iki vuruşla kendisini temiz bir şekilde kesmeyi başarıyorum. Sadece suikastçı olarak bakmamak gerekiyor. Çok güzel de bir kaçma mekaniğine sahip. Örnek veriyorum, ortadaki elmasları aldınız, gadget'a bastınız. Şu şekilde hızlı bir şekilde atarak kaçmayı da başarabilirsiniz. Yani her halükarda çok fazlasıyla işlevli iki aksesuarı var. Hangisini tercih edeceğiniz, seçeceğiniz oyun moduna göre değişecektir. İki tane yıldız gücü var demiştik. Bir tanesi dikenli, bir tanesi de dikkatlidir arkadaşlar. Dikenli yıldız gücünü seçtim. Bunu size göstermek istiyorum çünkü bu gerçekten çok çok önemli arkadaşlar. Canı düşük olan karakterlere karşı bayağı bir O P arkadaşlar. Şu şekilde ultinizi attığınız zaman rakibinizin yanına ışınlanırken aynı zamanda rakibinize de iki bin hasar veriyorsunuz. Artı olarak ilk vuruşunuzda da bin iki yüz ekstra hasar veriyorsunuz. Yani bu totalde beş bin altı yüz hasar anlamına geliyor arkadaşlar. Şunu tekrardan dile getirmek istiyorum. beş bin altı yüz hasar. Brock, Colt, Barley, Dynamike, Piper, Belle tarzındaki hafif siklete sahip, canlara sahip bütün karakterlere karşı çok fazla güçlü oluyorsunuz. Bu da bu karakterin tam anlamıyla kusursuza yakın bir suikastçı olduğunu gösterir.
İkinci yıldız gücümüz ise de dikkatli yıldız gücü. Ekstradan rakiplerin yanındayken yüzde on beş hız kazandırır diyor. Ben bir de hız eşyasını seçtim. Bakalım tam olarak ne kadar hızlı olacak. Zaten şu anki şu dışarıdaki hızını bir bakalım arkadaşlar. Şu an bile zaten bayağı hızlı arkadaşlar. Bir de çalının içerisine gireceğim. Eşya ile birlikte hızlanacağım. Şu anda rakip de çemberin içerisinde olduğu için ekstra iki kat hızlı oluyor. Yani gerçekten bayağı iyi hızlı. Bayağı iyi hızlı. <laughs> Poco. Şimdi karakterin avantajlarından bahsettik. Bir de dezavantajlarından bahsetmemiz gerekiyor ki karakteri daha iyi bir şekilde tanıyabilelim. Örnek veriyorum, ultisini duvara çarptırdığınız zaman ultiniz boşa gidiyor. Gördüğünüz gibi. Ama gadget kullanarak attığınız takdirde neresi olursa olsun oraya anlık olarak ışınlanabiliyor. Bir başka dezavantajı ise de rakibin çok fazlasıyla içine girmeniz gerekiyor. Bu da Bull, Shelly gibi karakterlerin içerisine girdiğiniz zaman çok hızlı bir şekilde de eriyebilmenize olanak sağlar. Bu da Lily karakterinin dezavantajları. Tabii ki karakteri oynadıkça daha fazla avantajlarını, daha fazla dezavantajlarını göreceğiz. Ben burada zaten deneme mağarasında gördüklerimi sizlere iletiyorum. Güncellemeyle birlikte oyuna geldiğinde daha ayrıntılı bir şekilde oynayacağız. O zaman daha iyi bir şekilde anlayacağız karakteri. İkinci karakterimiz efsanevi enderliğinde ve tank niteliğinde olacak. Adı Draco. Kendisi bir ejderha binicisi. <laughs> İki tane aksesuarı var. Bunlardan bir tanesi yukarı vuruş. Bu çok ilginç bu arada. Birazdan göstereceğim. İkincisi ise de son savunma diye geçiyor. Ve iki tane yıldız gücüyle birlikte geliyor her zamanki gibi. Bunlardan bir tanesi işaretle diye geçiyor. Diğeri ise de parçala diye geçiyor. Birinci yıldız gücü ve birinci gadget'ını alarak savaş butonuna bastım. Yani deneme mağarası butonuna bastım. Büyük robotta kendisini deneyeceğiz. Şimdi şöyle göstermek istiyorum başlangıç olarak. Yakından ateş ettiğim zaman hasarı bin iki yüz. Biraz daha dibine girersem bu sefer bin altı yüz yirmi. Bunun sebebi altındaki bar doldu. Yıldız gücünün getirmiş olduğu bir avantaj işaretleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda işaretlendi. Kaç saniye? beş saniye. beş saniyeliğine işaretleniyor. O beş saniye işaretlendiğinde daha yüksek hasar verebiliyor. Şimdi şöyle bir tane dokunuyorum ve bin iki yüz hasar veriyorum. Ama mermisinin son uç noktasında vurursam eğer daha yüksek hasar çıkartıyorum. iki bin dört yüz. Piper gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar uçtan vurursanız o kadar yüksek hasar verirsiniz. İşaretlendikten sonra en uç noktadan vurursam da üç bin iki yüz kırk hasar veriyor. Bu hasarlar gerçekten çok iyi arkadaşlar. Üst üste iki tane vurduğunuz takdirde neredeyse indiremeyeceğiniz karakter yok diyebilirim. Ama yakın mesafeden üç ya da belki de dört vuruş çıkartmanız gerekiyor. Hatta beş vuruşa kadar çıkartmanız gerekiyor. Yani rakibinizle orta mesafeyi sürekli olarak bu şekilde korumanız gerekiyor eğer Draco'yla oynuyorsanız. Diyelim ki ejderha binicisine döndünüz. Yani ejderhanın üzerine bindiniz. Bu sefer de Amber gibi butona basılı tuttuğunuz takdirde rakibi bu şekilde takip ederek ateş edebilirsiniz. Şarjörünün ne kadar hızlı bir şekilde boşaldığını da gördünüz. Veyahut da ne kadar yavaş bir şekilde boşaldığını gördünüz. Olay tamamen şundan ibaret. Eğer gazı biterse ejderha gider. Tamamen mevzumuz bu arkadaşlar. Ejderha Gazımız bitti ve ejderha gitti. Peki ejderhaya binip ulti doldurursak ve tekrardan ulti butonuna basarsak yine ejderha formuna dönüşüyormuş gibi bir hava geliyor ama ejderha formundan hiç çıkmıyor arkadaşlar. Şu şekilde duruyorum, gördüğünüz gibi hala ejderha formunda. Ha diyelim ki ultiye bastık ve ejderhaya dönüştük. Bu şekilde sonsuza dek kalabilir misin? Hayır. Bunun da böyle bir süresi var. Bu şekilde bekliyorum şu anda. Ve kendiliğinden tekrardan ejderha kayboldu. Draco karakterinin neredeyse bütün özellikleri ejderhanın üzerindeyken gerçekleşiyor. Hareket hızını az çok şu anda görebiliyorsunuz. Ulti doldurdum. Giderken ultiye basıyorum ve hareket hızımın hızlandığını görebilirsiniz. Bayağı hızlanıyor bu arada. Yani mermileri dojlama konusunda bayağı iyi olabilir. Ama tabii ki çok hızlı bir şekilde geri dönüşüyor. Ejderhaya dönüştüğünüzde çok dikkatli kullanmalısınız ve ejderhaya dönüşeceğiniz noktayı çok iyi seçmelisiniz. Gel gelelim bu babuşun aksesuarına. Bastığınız zaman arkadaşlar ben oyun içerisinde daha önce böyle bir mekaniğe hiç şahit olmadım. İlk kez Draco'da görüyorum. Ya böyle bir <laughs> zıplatma yok. <laughs> Baya baya zıplatıyor arkadaşlar. Bir kez daha basıyorum. Sağlam zıplatıyor. Cidden <laughs> sağlam zıplatıyor. Şunu göstermedim, bunu da göstereyim. Tek bir karaktere mi vuruyor yoksa arkaya yansıtmalı bir şekilde mi vuruyor? Onu da bir göstereyim. Arka tarafa doğru gördüğünüz gibi vurduğunuzda arka tarafa doğru da yansıtan vuruşları var. Yani alan hasarlı diyebiliriz. Zıplatmayı peki hepsini zıplatıyor mu? Aynen öyle. Hepsini zıplatıyormuş lan bu arada. Şimdi sıra geldi ikinci aksesuarı ve ikinci yıldız gücüne. Yıldız gücü zaten arkadaşlar ejderhaya dönüştüğünde sağlık kazanıyor. iki bin yedi yüz elli sağlık kazanıyor. Şimdi ejderhaya dönüştüğümde iki bin yedi yüz elli sağlık kazanacak. Aynen öyle, tertemiz. Zaten ikinci yıldız gücü sanki daha aktif gibi geliyor bana. Şimdi size ikinci aksesuarını göstermek istiyorum. Bea'nin baldan ceketi gibi düşünebilirsiniz. Bir canın altına düşmüyor. Bastım şu anda, gördüğünüz gibi bir canda kalıyor arkadaşlar. iki saniyeliğine orada ölümsüz oluyor gibi düşünebilirsiniz. Birkaç tane dezavantajını gördüm. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Şu şekilde hep orta mesafeyi korumak zorunda olmanız sizi belki bir tık zorlayabilir. Avantajına gelecek olursak da sağlığı çok yüksek ve ejderhanın üzerine bindiği zaman gerçekten çok tehlikeli bir karakter oluyor. Lily mi yoksa Draco mu daha tehlikeli diye soracak olursanız bana kesinlikle Lily derim ben arkadaşlar. Lily Draco'ya göre bana kalırsa çok daha tehlikeli, çok daha sorun yaratabilecek bir karakter. Oyuna eklendiğinde birlikte göreceğiz. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.